Sevgili dostlar, bu bölümde nasıl bir şnorkel seçmeliyiz ve maske ile şnorkeli nasıl birlikte kullanmalıyız konusuna değinmeye çalışacağız. Arkadaşlar birinci konu şu: doğru bir şnorkel seçimi nasıl olmalı? Mesela bu şnorkel birinci madde olarak sert bir şnorkel. Bu şekilde şnorkel sert olmamalı. Şnorkeller esnek ve yumuşak olmalı ve bıraktığınız zaman eski şekline girecek şekilde doğru bir şnorkel seçimi olmalı.
Şöyle yaparsak şu şekilde bak. Yani bak.
Evet. Çünkü dalış yaptığınız esnada şnorkel yanınızda bir kayaya bir şey takılabilir. Orada bütün konsantrasyonunuzu bozabilir ya da başka bir riskli durumlara sebebiyet verebilir. O yüzden şnorkelinizin esnek olması gerekiyor.
Ve silikonlu. Silikonlu.
Silikon olması gerekiyor.
Kesin yüzde yüz silikonlu. Onun, e, neden?
Evet.
Özellikle şu ağız kısımları arkadaşlar bak. Şu ağız kısımları şimdi sürekli bunu ağzımızda tutuyor ve dört beş saat bu bizim ağzımızda kalıyor ve eğer ki silikonlu olmazsa, yani yüzde yüz silikonlu, bu diş bölgemize, ağız bölgemize ciddi zarar veriyor. E, yara yapıyor yani.
Yara yapıyor.
E, o, yani bu kesinlikle bunu tavsiye ediyoruz.
Ağzımız komple beyaz yara oluyor.
Yani yüzde yüz silikonlu.
Evet.
Bu çok önemli bir şeydi yani.
Bir de diğer bir konulardan biri, buradan mekanik aparatlı şnorkeller sakın kullanmayın dalışta.
Tahliyeli.
Tahliyeli onlar yine yüzme amaçlı, yani şu şekilde olan gözlüklerin yanında tahliyeli şnorkeller oluyor.
Yüzme amacıyla. Yani, evet. Yani
Onlar dalışta o mekanizma basınçtan dolayı bozulacaktır ve çok farklı durumlara yol açabilir.
şimdi
O yüzden aman diyelim, onları kullanmayın. Bir diğer husus, şnorkellerin boyu standarttır serbest dalış şnorkellerinin.
kısa olmalı yani.
Kısa, şu ortalaması bu.
Evet.
Bu şekilde olmalı. Uzun ya da kısa olması dezavantajlıdır, e, sıkıntı çıkabilir. Yani uzun olduğu zaman mesela ağzınızdan verdiğiniz hava belli bir yere kadar tahliye oluyor, belli bir yerden sonra tahliye olmuyor ve tekrar karbondioksit e, solumak durumunda kalıyorsunuz.
Karbondioksit, evet.
Ve bu gittikçe arttıkça e, bayağı bir sıkıntıya yol açabilir. Kısa olunca da içine su giriyor devamlı. E, o yüzden doğru silikon, yumuşak, serbest dalış şnorkeli satın almalısınız.
O da.
Evet. Abi peki maskeyle şnorkeli nasıl kullanmalıyız? Bu konuya da buyur abi değinelim.
Ya şimdi bu iki türlü yap genelde kullanılıyor. Bir şu kenardan diyelim bir aparat vardır şurada görüyorsunuz. Yani şu kayışın olduğu bölgeye takılıyor.
Bu aparatı öneriyoruz bu arada arkadaşlar. Yani burada böyle çentikli çıkıntılı aparatlar falan var. Onlar da kesinlikle o şnorkeli düşürürsünüz.
Evet. Aynen düşüyor, evet. Benim düştü çünkü.
Düş. Evet, kaybettik yani birkaç defa şnorkel gitti.
Düştü. Bir tane kaybettik. Ya ilk etapta yeni başlayanlar için şu şekilde yandan bağlamalarını ben tavsiye ederim. Yani şnorkel kaybolmaz. Yani malzeme hakimiyetin yüksek olacak çünkü e, ilk etapta yani e, yani güvenilir olması lazım, sabit olması lazım. Yani profesyonel olduğu takdirde ileride daha değişik bir sistem var. Onu da şimdi göstereceğim. İlk başlayanlar için biz bunu tavsiye ediyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz.
Evet.
Diğer türlü diğer türlü ise şöyle diyebiliriz. Bu işin bir tık ileriye dönük olan kısmı şu şekilde Şurada görüyorsunuz iki kayış arasında bir boşluk var arkadaşlar. Arka kısımda bak. Bunu şöyle uygulamalı gösterecek olursak şöyle aradan geçirip şu şekilde.
Kayışlarını biraz aç abi istersen.
Ya şöyle ya. Kayışın arka kısmında şöyle bir boşluk var. Buradan geçirip bu profesyonel olanlar için tavsiye ediyorum. Yani bir tık ilerlemiş olanlar için. Çünkü bunu herkes kollayamaz. Yani şu şekilde takarsınız. Şöyle. Şöyle arkadan gözüküyor bak. Arkadan ikisinin arasından. Bu size ne tür bir avantaj sağlar arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. İkincisi, birincisi avlanma esnasında bir taşın kenarına yatmışsınızdır. Agaşana yatmışsınızdır. Buradan şnorkel gözükmez. Şu şekilde olursa, şu şekilde baktığınız zaman şöyle şnorkel gözükmez. Yani balık şnorkeli görmez. Tamam mı? Onu bir tehdit olarak algılıyor. Ama bu yukarıda olursa bu şekilde şöyle gözüküyor bak, görüyorsunuz.
Ürkütücü oluyor.
Ürkütücü oluyor ve bu ambiyans, bak şu ambiyans da çok önemli. Tam böyle geliyor ve çok daha e, yani şey olmuş oluyor. Büyük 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 bir kitle olmamış oluyor.
Saklı oluyor.
Küçültmüş oluyorsunuz bak.
Hmm.
Üstten de gözükmüyor. Şu şekilde yaptığınız zaman ve kendinizi daha çok saklamış oluyorsunuz. Balık ürkmemiş oluyor.
Bir de inerken, aşağı inerken bu şekilde yaptığınızda
İniş çıkışlarda hibrasyon, evet olayı da var.
iniş çıkışlarda bu şekilde şnorkel e, evet norm
Fazla hibrasyon yapmıyor. Ama bu şekilde çok aşırı hibrasyon yapıyor iniş çıkışlarda.
yani inerken şu böyle suyun da sallana sallana iniyor.
Yani aynen.
Bu hem sizi rahatsız ediyor hem ses çıkartıyor.
Gözünün önüne de geliyor yani av esnasında. Mesela böyle tam o boşta kaldığı zaman şöyle önüne geliyor ve balığı görmeni engelliyor.
Evet.
Hani avını rahatsız ediyor seni.
Evet. Tabii bu işte tam e, dalışa tam hakim olunmadığında bu şekilde yapılırsa da şu bunu da e, ya şnorkel düşürtürsünüz, haberiniz olmayabilir.
Evet. Kaybedilir. Evet. Düşürtürsünüz. Evet.
Yeni başlayanlara bu şekilde, daha çok e, bu işi ilerleten kişi arkadaşlar da zaten otomatikman bu şekilde geçmesi gerekiyor.
Bu şekilde. Bu şekilde yine İlerlemiş. Diğer türlü. Aynen. Aynen.
Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dalın sağlıcakla arkadaşlar.
Dalın sağlıcakla.